Evet. Ee, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beşten arşive kayıt. Haziran ayının başlarında oğul e, olarak almış olduğum bir arı. Onun durumuna bakacağız. dokuz çıtaydı bu. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet, dokuz çıtaydı. Biz iki e, çıta e, takviye mahiyetinde şey vermiştik. Ham petek. Bunların durumuna bakacağız. Bunları kontrol edeceğiz. Ne durumda? Hı. Arılarımız sinirli. E, gidin toplayaydınız oğlum. Bana ne kızıyorsunuz? Aynısı gibi duruyoruz. Ya bu şeyi sevmediler sanırım var ya. Ama yapacak bir şey de yok. Kabartmış. Ha doğru, tamam. Bunun bir tarafı şeydi. E, kabarmamıştı. Onu da kabartmışlar elden geldiği kadar. Artık ne yaparlar bilmem. Olduğu kadar bırakacağız. Şöyle üstüne e, oğul esansı, biraz şerbet, biraz nane e, olarak yaptığım bir karışım. Onu böyle bu e, bal döneminde bunu kullanıyorum. Zaten <laughs> bakın birbirlerinin üstünden daha iyi şey yapıyorlar, yalıyorlar yani, hoşlarına gitti. Evet. Yalasınlar bakalım. Diğerlerine bakalım. Oo. Hareket. Oo, maşallah barekallah. Güzel. Bakın. Ee, bal akıyor. Ee, şöyle illaki Haziran ayının sonu da olsa şey kontrolü yapıyoruz. Meme kontrolü yapıyoruz. Ee, şöyle gözüküyorsa üst kısmı sırlamaya başlamış. Alta da balları e, yavaş yavaş getiriyor. E, full değil ama zamanla dolduracak. Ee, öbür yüzü de hakeza öyle. Yavaş yavaş üstte e, köşelerden falan şey yapmaya başlamış. E, sırlamaya başlamış. Evet.
Tamam usta. Sende de bir problem yok. Diğerine bakalım. Bu biraz hafif. Bunda pupalar var. Ee, pupaların üst kısmı e, ballı ve balın bir kısmını da şöyle ne yapmışlar? Yine sırlamışlar. Bunlar larvalar da var. Bu pupalar, larvalar çıktıktan sonra e, arıları göreceğiz. Yani buralara bizim burada yeni yeni ayçiçekleri de açmaya başladı. Bundan da istifade ederler diye ümit ediyorum. Bunu fazla da şey yapmayalım, bekletmeyelim. Evet, iki yüzü de pupa ve larva var. Ee, günlük yumurta var mı ona bir bakayım. Onlar e, zannımca oo, bu da iyi ağır. Ama bunda uu, maşallah. Şöyle göstereyim. Üst taraf e, sırlanmış bal. Orta kısımda pupalar var. Full kapalı. Kenarda köşede de bal var. Günlük var mı? Günlük yok. Arka da hakeza öyle. Evet. Bu bunu e, dikkatli bir şekilde şey yapacağız. Takip edeceğiz. Çünkü bu şey yaptı mıydı tam e, bal esnasında oğula meyletme gibi bir durum söz konusu olabilir. E, günlük takibini yapıp e, şey yapmak lazım. Adını sen getir. Çıta filan istediği zaman vermek lazım. Yani zaten dokuz çıta, çıtada da şeylik var ama yine de arının sağ solu belli olmuyor. Bazen siz ham petek de koysanız şeye şey yapabiliyor, yani meme atabiliyor. Evet, bunun mesela şu komple şeyliydi. E, pupaydı, kapalıydı. Bunların bir kısmını çıkarmış. Bu çıkarmış olduğu yerlerde tekte tükte şey atmış. E, bakın bir kısmı da çıkmak üzere. E, bal stoklamaya başlamış. Bu karakovan. Yani komple kendi yaptığı. İlk oğul e, çıktığı esnada ben şey yapmıştım. Bunu boş çıta şeklinde atmıştım. Şey yapar diye. E, örer diye. Nitekim öyle de oldu. Kendisi ördü.
Zaten bal akımının başladığını peteklerin beyazlaşmasından sonra içindeki o e, cıvık şerbet misali e, görünümün artık o petek gözlerine dolmaya başlamasından ne yaparsınız anlarsınız. Hmm. Bunda da full pupa var. Ve polen. Evet. Polen de çok. Larva da çok. Ee, bunda günlükler var. Bunda günlükler var. Evet, ikinci çıtamıza da bakalım. İkinci çıtada boş ham petek de, evet, bunu kabartmışlar. Güzel. Var mı herhangi bir hareket? E, bir yüzü tam kabarmamış. Bu ilk bal stoğu dediğimiz petek. Bunun da üst kısmı sırlanmış. Çok az bir pupa var. Kapalı. Yani e, bunda günlük var mı? Yok, bunda günlük göremedim. İkinci şey, üçüncü çıtada falan vardı. Bunların da hemen kapatalım. Biraz bunları çok sıkıştırmak istemiyorum. Bu saatten sonra kata çıkma gibi bir mevzusu olmaz. Ee, bunların e, e, yaptığı kadar e, ballı peteğini almaya gayret edeceğiz. Olmuş olsa tahminim işte sekiz çıta, e, dokuz çıta, sekiz dokuz çıtanın e, bir, yani dört tanesini şey yapmış olsa, tamamlamış olsa, bunu koymaya da gerek yok artık. E, tamamlamış olsa geri kalanını biz kışlık olarak onlara yine kendisine bırakacağız.
E, bereketli olsun diyelim. Bugün dört çıta e, ikişer kilo gelirse ortalama e, şey yapar. sekiz kilo bal yapar. Allah bereket versin diyelim. Olursa tabii, şu an e, hiçbir şeyin garantisi yok. Ama biz elimizden geleni yaptık. Bundaki durum bu şekildeydi. Bu e, bu sene oğul olarak almış olduğumuz ve buna destek mahiyetinde e, fazladan e, şey getirmiştim. Kaba, kabarmış. Bende fazla kabarmış yoktu zaten de. Yani zaten kabarmış olsa bunu emin olun ikinci çıtaya çok şey ikinci kata çok rahat çıkarırdım. E, lakin e, bir tane deneme amaçlı bir tane deneme amaçlı şey boş çıta koydum. E, zamanları ona geçti. Yani onu e, e, petek örme, ondan sonra ham koydum. E, onlarla uğraştılar. Dolayısıyla zaten bu ham petek koyma işi veyahut da kabarmış petek koyma işi e, arının biraz daha böyle hızlı hareket etmesi, e, bal akımına e, ne diyelim e, ellerinde hazır stok yapabilecekleri malzemeyi ellerinde hazır bulundurma amaçlı olan şeyler, taktikler. Yani normalde e, çok da fazla bir şey değişmiyor. Arının mevcut e, durumuna bağlı, çalışmasına bağlı, ırkına bağlı, o anki psikolojisine e, bağlı ve e, şu da var, arının e, o nektar alım aşamasıyla e, doğadaki e, çiçek zenginliği birbirine denk gelirse, paralel olursa işte o zaman yaşadın. Yani o zaman Allah izin verirse e, çok e, bereketli bir e, şey sezonu olur. Bal sezonu olur. Ama yok, bunlar çakışır. E, tam e, işte ne diyelim, nektarın, çiçeklerin bol olduğu zaman diliminde e, yeterli arın olmaz. İşte oğula kaçar, e, işte hastalanır vesaire vesaire. Bazı durumlar hasıl olduğunda e, ne yapar? Bu dönemi kaçırdığımız için e, istediğimiz randımanda da çalışmayacağı için arı ne olur? Bu sefer de az getirmiş olur. E, bunlar biraz da işte bizim bir kısmı elimizde olan, bir kısmı da elimizde olmayan durumlar. E, bunları e, sene sene yaptıkça, uyguladıkça tecrübe edindiğimiz, bölgesel olarak çok değişiyor çünkü. Biz Hasan Dağı'nın e, eteklerinde e, olan bir yerleşim bölgesindeyiz. E, ama yani bunun doğusuyla batısı, kuzeyiyle güneyi arasında bile şey bitki bazında, e, bitkinin çeşitlilik bazında çok farklılıkları oluyor. Bu da tabii ki e, arının e, durumuna da etkisi olmuş oluyor. Evet. Bundaki durum bu şekildeydi.